Rafting il temsilcisi Birol Tepe, Melen Çayı'nın debisinin istedikleri seviyeye ulaştığını belirterek rafting sezonunu açtıklarını söyledi. Yeni sezonun rafting tutkunlarına hayırlı olması temennisinde bulunan Tepe şöyle konuştu.
2025 rafting sezonumuz başta Melen Çayı, Düzce olmak üzere bütün nehirlerimizde hayırlı olmasını, kazasız belasız, bol bereketli, inşallah bol eğlenceli ve adrenalin bir yıl bekliyoruz.
Tepe, kar suları eridikçe çayın debisinin arttığını dile getirerek şunları kaydetti.
Kar sularıyla beraber, yağan yağmurlarla beraber nehrin debisinin daha yüksek olması daha bir keyifli, heyecanı ve adrenalin daha bir üst seviyeye çıkardı. O yüzden de beklentiler yükseldi.
Dikkat, basamak var. Yavaş, acele etmeyin.
Birol Tepe'nin rehberliğini yaptığı grup özel kıyafetler giyerek Melen Çayı'nda sezonun ilk rafting turunu gerçekleştirdi. Melen Çayı 16 kilometrelik orta zorluk seviyesindeki parkuruyla doğaseverler tarafından tercih ediliyor.